Arkadaşlar, Crypto Kadir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yine nokta atışı analizlere devam ediyoruz. Shiba ve Bitcoin'in analizini yapacağız. Bundan sonra neler olabilir? Shiba ve Bitcoin'de piyasanın yönü ne tarafı olabilir? Bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Shiba'dan başlayacağız. Bildiğiniz gibi Shiba bir düşen trend içerisindeydi. Bu düşen trendini kırdı. Söylemiş olduğumuz direnç seviyesinden tekrar satışını yedi ve Bitcoin'in bu sert düzeltmesiyle birlikte arkadaşlar, derin düzeltmeyle birlikte tekrar kendisini düşen trendin altına attı. Düşen trendin altına atması arkadaşlar tekrar kırılmayacağı anlamına gelmiyor ama e, yatay direncimiz ve düşen trend çizgimiz birbirini kestiği için burada e, sağlam bir direnç oluştu diyebiliriz. Bu direncin kırılması birazcık zor olacaktır ama kırıldığı takdirde dört bin iki yüz kırka gitmek ister Shiba Coin. Kırılmazsa ne olur arkadaşlar? Zaten iki bin yedi yüz otuz üç desteğine bayağı bir yaklaştı son attığı iğneyle birlikte. Tekrar iki bin yedi yüz otuz üçe doğru inişli çıkışlı düşen trende değerek arkadaşlar iki bin yedi yüz otuz üç desteğine kadar inebilir Shiba Coin. Zaten buraya inerse burası sağlam bir destek noktası. Kırması biraz zaman alır ama burayı da kıracaktır arkadaşlar. Shiba'da sekiz yüz dokuz yüz hedefimiz düşecek arkadaşlar. Hala devam etmektedir. Shiba Coin için söyleyecek başka bir şey yok. Bitcoin'e geçelim arkadaşlar. Bitcoin'de ne olacak, ne bitecek? Bundan sonra neler olur? Bitcoin'in güncel fiyatı şu an için kırk yedi bin beş yüz elli beş dolar seviyelerinde. kırk iki bin dolar seviyesine kadar bir derin geri çekilme yaşandı arkadaşlar. Geçen videoda da söylemiştik zaten. elli bir bin sekiz yüz elli dokuz desteğini ekliyorum demiştim ben buraya. Bu destek iki kere denendi arkadaşlar. Zaten çok sağlam bir destek değildi ama buraya düşebilir demiştik. İki kere denendi. dört saatlik mumlarda sekiz saatin sonunda arkadaşlar bu destek noktası da kırıldı ve sağlamca bir düşüş geldi aşağı yönlü. Bundan sonra Bitcoin'de e, bizim hedefimiz seksen bin hedefimiz hala devam etmektedir. Herhangi bir ayı sezonuna girdik veya ayı muhabbeti kesinlikle söz konusu değildir. Geri çekilmeler, düzeltmeler muhakkak olacaktır. Çünkü Bitcoin'de e, geçen boğaya nazaran bu şekilde sağlam düzeltme ilk defa geliyor arkadaşlar. Bu, tar- bu tarz düzeltmelerin gelmesi de gayet normal. Çünkü insanlar maliyetlendiler. E, ellerinde coin var şu anda, mal var ve stoplarının patlatılması lazım. Herkes kazanamaz arkadaşlar. Stoplar patlatılıyor. Alım yapanlar tekrar alım yapıyor. Alım yapmayan arkadaşlar da stopları patlamış şekilde yollarına devam ediyorlar. Veya da e, Piyasa geri çekildi, korkutuyorlar insanları, sattırıyorlar, kendileri topluyorlar malı, büyük yatırımcılar piyasaya sonradan yukarı yön, doğru yön veriyorlar arkadaşlar. Bu tarz geri çekilmelerin gelmesi çok normal. Bitcoin'de seksen bin dolar hedefimiz hala devam ediyor. Güncel fiyat şu an için kırk yedi bin altı yüz seviyelerinde. İlk direnç noktamız elli bir bin sekiz yüz elli dokuz. Çok basit bir şekilde kırıldığı gibi çok basit bir şekilde de tekrar yukarı yönlü kırılıp gösterecektir arkadaşlar. Diğer direnç noktamız elli üç bin yedi yüz dolar ve sırayla direnç seviyelerimizi takip etmemiz bizlere fayda sağlayacaktır. Diğer videolarda da söylediğim gibi şu dönemde Bitcoin ve altcoin'lerdeki her geri çekilme birer alım fırsatıdır arkadaşlar. Bu fırsatları güzel değerlendirip sepetlerimize eklemeler yapmamız gerekmektedir arkadaşlar. Zaten paranızın tamamıyla yatırım yapmamanız gerektiğini siz biliyorsunuz. O konulara hiç girmiyorum ben. Ee, bir miktar alıyoruz. Bu tarz geri çekilmelerde kalan sermayemizle ekleme yapıyoruz. Maliyetimizi düşüyoruz, düşürüyoruz. İşimize bakıyoruz arkadaşlar. Shiba ve Bitcoin için söyleyeceklerim benim bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve merak ettiğiniz coinler varsa, teknik analizini yapmamı istediğiniz coinler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.